Çalışmalarımızı daha önce e, birkaç deneme yapmıştım bu konuda. E, olumlu dönüşler alınca biraz daha üzerine gittik. Öğrencilerle de bir e, çalışma başladık. E, strafor üzerine çalışıyoruz. Herkes e, bunun bir ağaç olduğunu, bir taşa oyma yaptığımızı düşünüyor ama e, bunlar birer strafor ürünleri, malzeme olarak kullandığımız. E, bu çalışmalarda biz biraz rölyef, kabartma tarzında çalışmalar yapmaya çalıştık. Evet, bu yıl ve geçen yıl gerçekten çok fazla yetenekli öğrencimiz vardı. Ee, biz bunlarla birlikte, öğrencilerle birlikte yaptık bu çalışmaları. Çok da zevk aldık, çocuklar da çok zevk aldı. Boyama aşaması olsun, çizim aşaması çok e, aktif bir şekilde sürece katıldı öğrencilerim. Mısır'daki figürleri, tarihi figürleri kullandık. Ee, İşte bu bazılarının mitolojik hikayelerinden esinlendik. Hoşumuza giden hikayeleri, efsanevi hikayeleri vardı. Onları da e, baz aldık çalışmalarımızda. Toplamda e, yirmi üç tane eserimiz var. E, bir dönemimizi aldı. Geçen sene bu çalışmaları yaptık. E, sene sonunda e, sergilemek istemedik. Havaların biraz serinlemesini bekledik. İşte sene sonu yoğunluğunun bitmesini bekledik. Kısmet bu zamanaymış. Ekim ayında sergimizi gerçekleştiriyoruz. Sergileme e, amaçlı yaptık bunları. E, daha sonra sipariş alırız. Bu şekilde ilerleme kaydedebiliriz. Güzel boyaları var bunların. E, çünkü bu maddeyi boya tutturmak için de alttan bir zemin malzemesi atıyoruz. E, bayağı bir aşamaları var bu çalışmaların. Zemin yaptıktan sonra bu oyma işlemini yapıyoruz. Ee, işte silme işlemini yapıyoruz. Boyadıktan sonra bir de siliyoruz. E, vernik atıyoruz. E, bu taş görünümünü, e, işte ağaç oyma görünümünü elimizden geldiğince e, boya üstünde çalışarak veriyoruz.
Estağfurullah. Siz alın. Başkanım.
Bu ne bir ahşap, e, Mısır mitolojisi üzerine e, tarihi canlandırmaya çalıştık.
Mısır'daki kadınların
Bence herkes.